Ben.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye?
Ben şimdi Ediz'in stylingiymişim.
Bak sen.
Konserlerimiz varmış. Ben de onun yardımcısı stylingi olduğum için valize işte eşyalarımız Bodrum'a gidiyoruz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Buyurun.
Buyuralım. Çok seviyordum, valizimi kullanmak istedim.
Allah'ım. Ezgi.
Tarkan diyemedim, yemedi. <laughs>
Ben valizine bayıldım.
Bana?
Sen de güzelsin ama valizin ayrı güzel. <laughs> Üzerindeki kot ceketi çok beğendim ben. İçine giydiğin elbisenin rengi de çok güzel olmuş. Ya sadece çantanda kararsızım.
Sırt çantam.
Evet.
Yedi, ay onu görme. Almak için <laughs> aldım.
<laughs> Valizi tercih ediyorum şu an görmek için.
Bu var. Tamam.
Bir de
Yani size şey olmasın, yine alayım dedim. Valizle mi geldin demeyin diye.
anladım.
Çantada aldım.
Yo, iyi yapmışsın.
Tamam.
Bir de saçın konusunda biraz tereddütlerim var.
Ya normalde hani yapıyorum değişik dışarıda, burada cesaret edeyim dedim.
Sen çok emin misin saçından?
Yo değilim, olsun. Burada denemeyeceğim, yapmayacağım. Hep çünkü aynı saçla geliyorum ya.
Yok. Hı hı.
Olsun dedim.
Şimdi Gülşah, şu aralar en çok kıskandığım saç bu. Saçım uzun değil ya.
Ben bir dakika, siz hiç kıskanmayın, kıskanacak sizinkisi.
Yapamıyorum. Büyük kıskanıyorum. Ama o saç bu saç değil.
<laughs>
Niyet güzel.
Deneye deneye karar aldım.
Niyet güzel ama o saç bu saç değil yani.
Ben bir hafta sonu bir parti.
Hani Nihal'in sabah geldiği saçının toplanmış olması lazım.
O benim de geldiğim işte tipi.
Biraz daha dağınık. Yani bu kadar net ve bu arkası boş, bayağı
Değil, değil mi?
Evet.
ban olması lazım orada <laughs> tepende.
Tamam, onu da yaparım artık.
Kıskandığım için, gözüm kaldığı için çok iyi biliyorum.
Yok, bir karar aldım. Hep benim saçımdan sıkılıyorlar. Ya düz, hiç saç yapmıyorum. Hepsini deneyeceğim artık. Yani artık onu açtım kendime.
Ama yavaş.
Tamam. <laughs> Ya,
Bizi korkutuyor.
bu çok,
Dikkatli.
Ha, onun provasını yap, ondan sonra son haline karar ver sonra.
bu çok, tamam. Tamam, bu çok hızlı oldu.
Tamam.
Saçı görmeyin.
Ayşegül.
Ben de farklı buldum. Ya saçı söyleyecektim de üst üste bir daha söylemeyeyim. Hani keşke kendini toplayıp bıraksaydın arkaya doğru. Beğendim, valizi beğendim özellikle. Bir de ayakkabıları beğendim.
Teşekkür ederim.
Emel.
Kombinini beğendim. Yani çoraplarını, ceketini, elbiseni. Yakıştırdım da renk de çok yakışmış. Valizini de ayrı beğendim. Kuru kafaları çok beğendim odada da gördüğümde. Sadece çanta belki. Yine sırtta ama daha rengim başka olsaydı.
Buraya da koyarım hani.
Onun dışında güzel.
Nazlı.
Nazlı.
Çoraplarını, ayakkabını, ceketini çok beğendim. Keşke kafana bir şapka taksaydın. Daha bütünlerdi saçını öyle yapmak yerine. Valizini ben de beğendim. Sırt çantan da kötü değil. Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Nurcan.
Zaten ben o valizi çok seviyorum. <laughs> Çok güzel olmuş. Ya çok tatlı görünüyorsun, çok farklı görünüyorsun. Ben aslında saçını sevdim ya. <laughs> <laughs> Güzel olmuş. Ayakkabıların da çok güzel.
Teşekkür ederim.
Farklı görünüyorsun.
Sara.
Ben ceketine bittim. Çok güzel, inanılmaz güzel.
Teşekkür ederim.
O saçın belki biraz daha böyle top şeklinde, bir de şurada, tam şurada olsaydı, yani daha az olsaydı iyi olurdu.
Yavaş yavaş, biraz hızlı olmuş. Biraz çok hızlı geldim. Ben yavaş yavaş işte.
Genel olarak baktığımda süper gözüküyorsun ama sadece ayakkabından emin olamadım. Böyle hani dili büyük ayakkabılar var ya, onlardan olabilirdi hani şurada.
Teşekkür ederim.
Sen de yap Ayşenur, son yorum olsun.
Gulugulünü çok beğendim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çünkü ben seni böyle dışarıda görmüştüm birkaç kez.
Evet.
O zaman da beğenmiştim.
Evet.
Böyle de görmüştüm. Sen bunu dışarıda giyiyordun ama biz sana söylüyorduk niye dışarıda giydiklerini burada giymiyorsun diye. O gün bugünmüş giydin. Beğendim.
Teşekkür ederim.
Çoraplarını çok sevdim.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
İyi yolculuklar. Gülşah Yılmaz, ayakkabı 359 lira, çorap 39 lira, çanta 69 lira, elbise 49 lira, ceket 199 lira. Valizin fiyatını bilmiyoruz galiba. Tamam.
Hoş geldin Gülşah.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Biz sana hep diyorduk ya, farklı gel, farklı gel. Baya farklı geldin.
Gel.
Bu yani saç tarzından dolayı, her şeyden dolayı baya başka bir şey yaptın. Yakıştı. Ceketini sevdim. Kırmızı elbise, altında giydiğin elbiseyi de beğendim. Keşke biraz daha dekolte olsaydı elbisenin.
Ha, dekolte.
Birazcık. Ama yani çorapların şeyinin, spor ayakkabı, valiziyle böyle bir farklı bir şey yaptın. Farklı geldin, enteresan geldin, tarz geldin. Özellikle o saçlarını topladığın şekil tarz zaten bir şey. Sana 8 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Çakıl.
<laughs> Hoş bulduk Kemal Bey.
<laughs> Bavuluna aşık oldum.
Siyahı da var Kemal Bey.
Sonra nerede olduğunu sor.
Bayağı <laughs>
Gömleğinizi verirseniz veririm.
Aa.
yavaş.
Dün size hayrandım, bugün ayakkabılarınızla gömleğinize bittim.
Ya Nur'a teşekkür ediyoruz.
Nur Hanım, akrabanız olsaydım keşke.
Çok beğendim ben de.
Aa, teşekkür ederim.
Yani evet. Bir iki ufak tefek hatalarım var. O ayakkabına öyle olmasını isterdim. Saçına ben bayılmadım. Yani onu açık bıraksaydın keşke. Daha bir genç, daha bir şey olurdu ama tabii ki sen de zincirini kıranlardansın.
<laughs> Teşekkür ederim.
8 veriyorum.
Hoş geldin Retro.
Hoş bulduk Nur Hanım. Retro da ne? Ki o kim?
Aa,
<laughs> Olur mu? O benim aşkım.
o kim? O sen yani. Evet, ben de çok beğendim. Bir değişik geldin. Kuru kafa var değil mi valizde?
Evet.
Tanesi evet, kuru kafa ve gül.
Çok güzel, çok şeker. Cinin, ay tabii ne hayal ettim biliyor musun? O papuçların içinde o çorabın yerine ben siyah beyaz orada bir kareler var ya, öyle bir çorap olsaydı dedim.
Şu.
Bunu ben kendi kendime dedim yani. Hele öyle bir çorap giyseydim var ya. Ben de var galiba öyle bir çorap. Ama burada değil. Evet. Büyük bir cesaret. Tebrikler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.